Yo, armorda ne var?
R G iki sakalı. Sen de.
Sen.
Dolduruyorum.
Gel değişelim.
Ben buradayım, tamam.
Aynısı lan.
Abi jetimiz nereye gidiyorsa ben de oraya gideceğim. Ben biliyorum.
Sesleri salıyorum.
Gel aynı anda.
Ortada düşman görüldü.
Reyna körün var mı?
Evet.
Yollasana bir side için.
Gözlerini kapatalım.
Side içi, side içi.
Burası.
Ben atayım.
Yoksa eşek misiniz kanka?
Eyvallah. Smoke'lar
İş kafada bitiyor. Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
Can var mı senin?
Vay.
Atar mısın?
Dolduruyorum.
Ama iki para veriyorum ben hocama.
Ya atsana kanka belki Allah Allah.
Tam sen saklan, bizimkiler ölürse atarım.
Gizlice bakmak yok.
Bu adam ne cimri lan.
Hayatımda bu kadar cimri bir insan görmedim.
Allah çarpsın kanka, yok artık ama.
Oğlum.
Karşı yağmur O P mi baydı lan amına koyayım? Yok ortalıkta.
Anlam ya.
Bence O P baydı dolaşıyor. Geçen elde Şerif'le vurdu bizim Cypher'a. Saklanıyor şu an, seviliyor onu.
O pisi var onun.
Kesin öldüm ben.
Ya ne o P C ya. Burada orospu çocuğu vallahi sevdim.